Renkli, hayalperest, özgür. Afra Saraçoğlu oyunculuk konusunda bulutların üstünde. Esprili ve ne istediği konusunda her daim net bir isim. Onu anlatan kelimelerse dans, keşif ve özgürlük. Son dönemin adından söz ettiren genç oyuncularından Afra Saraçoğlu, Selanik ve Girit kökenli bir aileden gelmektedir. 1997 yılında Erdemit'te doğmuştur. İlköğretim ve orta eğitimini Antalya'da tamamlayıp Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Karşılaşmalı Edebiyat bölümünü kazandı. Bu bölümü okurken 2016 yılında İkinci Şans filmiyle oyunculuğa ilk adımını attı. Bu rolü annesi fotoğrafını Özcan Deniz'e gönderip rol için deneme çekimine çağrılmasıyla aldı. Özcan Deniz ve Nurgül Yeşilçay'ın başrollerini paylaştığı filmde Afra Yeşilçay'ın kızını oynadı. Kötü Çocuk filminde Tolga Sarıtaş'la başrolü paylaştı. Bu deneyimin ardından 2017 yılında Fazilet Hanım ve Kızları adlı ilk dizisinde 50 bölüm boyunca Ece karakterini canlandırdı. İyi Oyun ve Aşk Bu Mu filmleriyle kariyerine devam eden oyuncu ardından kadrosunda Mehmet Aslantuğ'un olduğu 21 bölüm süren Kardeş Çocukları dizisinde yer aldı. 2020'de Öğretmen dizisinde yer aldı. 2021 yılında Çağan Irmak'ın yönetmenliğini üstlendiği Yeşilçam'da Çağatay Ulusoy'la birlikte rol aldı. 2021 yılında Cornetto ve Koton markalarının yüzü oldu. Aynı yıl Nurgül Yeşilçay'la birlikte Bir Barda Bir Gece adlı tiyatro oyununda yer aldı. Ünlü bir güzellik markasının yüzü olan oyuncuya yeni reklam teklifleri yağıyor. 2018 yılında İyi Oyun adlı filmin setinde Mert Yazıcıoğlu'yla tanıştı ve 4 yıl kadar bir birliktelik yaşadı. Güzel oyuncunun aynı evde yaşadığı Mert Yazıcıoğlu'yla ayrılık kararı alıp bunu da 4 yıl süren çok mutlu bir ilişki yaşadık. Ancak sürdürdüğümüz ilişkimizi aldığımız ortak bir kararla sevgi ve saygı çerçevesinde sonlandırma kararı aldık. Dostluğumuzun devam ettiğini belirtmekle beraber bu kararımızda hiçbir üçüncü kişinin dahili bulunmadığını bilmenizi isteriz sözleriyle duyurması çok konuşulmuştu.
2023 yapımı olan ve hikayesi Gülseren Budayıcıoğlu'na ait olan Yalı Çapkını'nda Gaziantep'li Korhan ailesinin başından geçenleri anlatan dizide Afra Saraçoğlu ile birlikte başrollerde Çetin Tekindor ve Mert Ramazan Demir de yer alıyor. Saraçoğlu dizide Seyran karakterini canlandırıyor. Oyuncu dizide rol arkadaşı olan Mert Ramazan Demir'le kısa bir süre birliktelik yaşadı. Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'le aşk sorusuna ben artık bir son nokta koymak istiyorum. Çünkü artık daha fazla gündeme de gelmek istemiyorum konuyla ilgili. Sadece iş arkadaşıyız, özel bir birlikteliğimiz yok diye cevap verdi. Barışmalarının imkansız olduğunu düşündüğümüz Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in barıştığı dedikoduları konuşulmaya başlanmışken bir konserden çekilen görüntüleri ortaya çıktı. Ünlü oyuncu Afra Saraçoğlu, Defacto'nun yeni reklam yüzü oldu. Markanın yeni kampanyası I Love Me için kamera karşısına geçen ünlü oyuncu önce kendinin iyi olduğundan emin olmalısın dedi. Mutlu olmak için önce kendini önceliklendirmelisin düşüncesiyle kurgulanan reklam filmi eğlenceli görüntülere sahne oldu. Yönetmen Gölenç Uyanık'ın çektiği I Love Me kampanyasının reklam filminin çekimleri Maçka'da gerçekleşti. Güzel oyuncu Afra Saraçoğlu pembe derin dekolteli elbisesiyle tanıtım gecesine damga vurdu. Pembe renkli göbeğine kadar inen derin göğüs dekolteli elbisesiyle geceye damga vuran Afra Saraçoğlu güzelliğiyle göz kamaştırdı. Reyting rekortmeni olan Yalı Çapkını dizisinde canlandırdığı Seyran karakteriyle milyonların gönlünde taht kuran Afra Saraçoğlu bir röportajda oyunculuğa başlamasını şöyle anlatmıştı. Özcan Deniz sosyal medya hesabında Nurgül Yeşilçay'la fotoğrafını paylaşıyor ve başladık biz yazıyor. Bunun üzerine annem mesaj atıyor. Annem Nurgül ablanın kızını canlandıracak renkli gözlü bir kız aradıklarını bilmeden atıyor mesajı. Sonra beni arıyorlar işte. Ben bunu çok büyük bir şans olarak değerlendiriyorum. Gelecekte nasıl biri olmanın hayalini kurduğun sorusuna genç oyuncu şöyle cevap verdi. Kimseye muhtaç olmadan ayaklarımın üzerinde dimdik durabilmenin hayalini kurdum hep. Bunu başarmak için de çok çalışmak gerektiğini biliyordum. Her geçen gün başarılı olmak için çalışıyorum. Çocukken yapamadığım ve öğrenemediğim her şeyi çocukça bir heves ve heyecanla öğrenmeye çalışıyorum şimdi. Asla tahammül edemeyeceği bir karakter özelliği ve kendisinde koşarak kaçma isteği uyandıran tavırsa yapay ve yapmacık insanlar olduğunu söyledi.
Afra Saraçoğlu'nun en eğlenceli aktivitesi ise dans etmek ve piyano çalmak. Kendimi en güzel hissettiğim anlar, kendime en çok güvendiğim anlar. Bu güven içinde tabii ki küçük büyük birçok etken devreye giriyor. Yaptığım işe olan inancım, çalıştığım ekiplerle olan iletişimim, güne başlarken kendimi zinde hissediyor oluşum. Bir de her kadın gibi ben de günün ilk anından itibaren kendimi güzel hissederek güne başlarsam. Saçım, makyajım, kıyafetim bana kendimi iyi hissettiriyorsa mutlu hissediyorum diyen güzel oyuncu, özgürlüğü sadece kısıtlamalardan kurtulmak olarak görmüyorum ben. Jean-Jacques Rousseau'nun çok sevdiğim bir sözü benim de özgürlükle ilgili hissettiklerimi açıklıyor aslında. İnsanın özgürlüğü istediği her şeyi yapabilmesinde değil, istemediği hiçbir şeyi yapmak zorunda olmamasındadır. Güzel oyuncu çocukluk aşkı Katy Perry olduğunu belirtirken hayatında onun yerini kimseye koyamadığını söylemişti. Afra Saraçoğlu'nun kariyeri genç yaşına rağmen dikkate değer bir yükseliş göstermiştir. Kendini sürekli geliştiren ve her yeni projesiyle bir adım daha ileri giden bir oyuncu olarak tanınır. Sahip olduğu yetenek ve tutku onu farklı rollerde başarıyla görmemizi sağlar. Oyunculuğa olan adanmışlığı ve mesleğine olan saygısı onun projelerinde derinlik ve gerçekçilik katmasını sağlar. Afra Saraçoğlu Türk sinema ve televizyon dünyasında iz bırakmaya devam ederken gelecek vaat eden bir kariyere sahip olmanın yanı sıra genç nesillere de ilham kaynağı oluyor. Afra Saraçoğlu'nun ışıltılı yolculuğunu sizlerle paylaştık. Eğer videomuzu beğendiyseniz yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni hikayelerle buluşmak üzere. Hoşça kalın.